Değerli dostlar, Sultan Ahmet Camii uzun bir restorasyondan sonra restorasyonu bitirilerek ibadete tamamıyla açıldı. Sultanahmet Camii'nin kıble yönünde sol tarafta Hünkâr mahfiline gelmeden solda bir çerçeve vardır değerli dostlar, bir levha vardır. Sultan Ahmet'in kendi yazmış olduğu şiir o levhada yer alır. Önce hikayesinden bahsedeyim. Sultan I. Ahmet Han 14. Osmanlı Sultanı'dır. 1603-1617 yılları arası padişahtır. Ve Sultan I. Ahmet Han bu Sultanahmet Külliyesi'ni yaptırdığı zaman tabii karşısında Ayasofya var. Tabii sultanların, vezirlerin, ulemanın, halkın daha çok rağbet ettiği yer Ayasofya'dır. Ve bu kendi yaptırdığı camiye cemaatin daha çok gelmesini arzu etmektedir. Ve ne yapsın da cemaati buraya çekebilsindir. Ve kendince bir fikir bulur. Memlük Sultanı Kayıtbay'ın Mısır'daki türbesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izinin olduğunu öğrenir. Ve Kayıtbay'ın türbesindeki Peygamberimizin kademi şerifini, ayak izini getirtir, kendi camisine koydurmak ister. Ve fakat bir rüya görür. Rüyada bir mahkeme, mahkeme reisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, davacı ise Kayıtbay Memlük Sultanı, şikayeti ise şudur: Ya Resulallah, sizin ayak izinizi benim türbemden aldırdı, kendi camisine koydurdu ve tabii benim türbeme daha az insan gelir oldu. O yüzden şikayetçiyim, sizin ayak izinizin benim türbemde durmasını istiyorum. Peygamberimiz de mahkeme reisi olarak, hakim olarak türbeye geri iade edilmesine ayak izinin karar verir. Bu rüyasını hatta Aziz Mahmud Hüdayi'ye, Sultan Ahmet'in hocası olan Aziz Mahmud Hüdayi'ye Sultan Ahmet'in anlattığı Aziz Mahmud Hüdayi'de rüyanın yorumu gayet açık ve net. Geriye Peygamberimizin ayak izini yollayacaksın dediği ifade edilir ve yollanır. Fakat Sultan Ahmet'in Peygamberimizin ayak izinin kopyalarını yaptırdığı, işte o kopyalardan Eyüp Sultan Türbesi'nde bir tane vardır. Eyüp Sultan Türbesi'ni ziyarete gittiğimiz zaman sandukasını görmeye içeri girdiğimizde sağda bir pencerede Peygamberimizin ayak izi vardır. Yine Sultan 1. Abdülhamit Han'ın Eminönü'ndeki türbesinde Peygamberimizin ayak izi vardır. Yine Topkapı Sarayı'nda ayak izi vardır. Bir de küçük bir kopyasını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayak izinin kopyasını yaptırır ve başına bir tacın içerisine bir sorguç gibi koydurur. Ve işte ondan sonra da bir şiir yazdırır. O sorgucuna da o şiiri yazdırdığı ifadedir. Bahtî mahlasıyla şairdir aynı zamanda Sultan 1. Ahmet. Ve o şiiri değerli dostlar Hattat Ali Toy yazmıştır. 1420 Hicri yılı, yani miladi 1999 yılında ve buraya konmuştur. Peki bu şiirde neler geçiyor? Okuyalım efendim Osmanlıca olarak. Birinci satırda Nola tacım gibi başımda götürsem daim.
Kademi nakşını ol Hazreti Şahı Rasulün, Gülü gülzar-ı nübüvvet o kadem sahibidir. Ahmeda durma yüzün sür kademine o gülün yazıyor değerli dostlar. Ne demektir dediğimiz zaman peygamberlerin şahı, bakın ikinci kıtadaki Şahı Rasul, yani peygamberlerin şahı olan, sultanı olan Peygamber Efendimizin kademi nakşını, yani ayak izinin resmini Nola tacım gibi başımda götürsem daim, daima başımda tacım gibi Peygamberimizin kademi şerifini, kademi nakşını, Peygamberimizin ayak izinin resmini keşke daima başımda götürsem diyor. Üçüncü satırda gülü gülzarı nübüvvet, yani peygamberlik bahçesinin gülü, gülü gülzar nübüvvet, peygamberlik bahçesinin gülü o kadem sahibidir. Yani o ayak izinin sahibi olan peygamberimiz peygamberlik bahçesinin gülüdür. Ahmeda, burada kendisine sesleniyor. Ey Sultan Ahmet, durma, yüzün sür kademine o gülün. Yani peygamberimizin ayak izinin resmine, ayak izine daima yüzünü sür, durma diyor. Hattat Ali Toy'un imza bölümü alt kısımda yer alıyor. Orada Nemmekahu Ali Toy Tilmizi Ali Alparslan Gafere Lehuma, hocası Ali Alparslan'la birlikte ismi yazıyor ve ikisini de Rabbimin bağışlamasına diliyor. Ve sol kısmında ise Sultan Ahmet yazısını görüyoruz. Sağda da Hicri tarihi 1420, miladi 1999'a tekabül eder. Evet, Sultan Ahmet Camii'ni ziyarete geldiğiniz zaman hemen sol köşedeki Hünkâr Mahfili'nin, padişahların namaz kılma balkonunun önündeki bu levhayı görünüz ve bu kıssayı da hatırlayınız diyoruz.